Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu Almanca'da ismin halleri, nominativ, akuzatif, dativ ve genitiv. İsmin halleri her dilde farklılık gösterir. Türkçe'de ismin halleri ismin sonuna gelen eklerle yapılır. İngilizce ve İtalyanca gibi dillerde ise ismin hali yoktur. Bizim isim halleriyle kullandığımız yapılar ise edatlarla sağlanır. Almanca'da ismin dört hali bulunur. Bunlar nominativ yalın hali, akuzatif i hali, dativ e hali, genitiv iyelik halidir. Almanca'da ismin halleri Türkçedeki gibi ismin sonlarına getirilen eklerle ve ses uyumu kurallarına göre yapılmaz. Almanca'da artikeller ismin hallerinde büyük rol oynar. Bazı hallerde isim sonuna e veya s gibi takılar alsa da bu takılar ismin dört halinde büyük bir ağırlık teşkil etmezler. Evet, birinci hali nominativ yani yalın hali ve fall. Öznelerle ve sein olmak fiiliyle birlikte yapılır. Das Fenster ist zu yani pencere kapalı. Bu nominativ bir cümledir. Mein Name ist Thomas. Benim adım Thomas. Yani nominativ yalın haldeki artikelleri das ve der olan artikeller için kein, hiç yani olumsuz artikel, ein e, yine unbestimmter artikel için sonunda e, hiçbir ek almaz ama artikeli die olan kelimeler için eine ve keine gibi sonuna ek alan cümlelere, kelimelere dönüşür. Das Buch, bu bir kitap. Evet, belirli bir kitap. Ein Buch, bu bilinmeyen bir kitap çünkü unbestimmter artikel ein'le kullanılmış. Dieses Buch, bu kitap. Das ist ein Buch, bu bir kitaptır. Belirli bir kitaptan bahsediyor. Eine Frau kommt, yine bir kadın geliyor ama hangi kadın olduğu belli değil çünkü unbestimmter artikel. Yine die Frau kommt, kadın geliyor. Belli bir kadından bahsediyor. Keine Frau kommt, hiçbir kadın gelmiyor. Burada da keine olumsuzluk bildiren artikel olarak kullanılmış. Yine aynı şekilde artikeli die olan isimler için nominatif durumunda yani sahiplik bildiren possessive pronoun dediğimiz e, zamirlerde eklerin sonuna e alır. Hemen bakalım. Mein, meine olur. Die artikelinde yalnız. Dein, deine olur.
Sein, seine olur. Yani onun mas, e, maskulin e, artikelde. Ihr, ihre olur femininde. Sein, seine olur nötrde. Unser, unsere olur bizim. Euer, eure olur. Ihr, ihre olur. Yine ihr, ihre'ye dönüşür sizin nazik formda. Evet, örnek cümlelerimize bakalım. Das ist mein Schlüssel. Bu benim anahtarım. Bu cümleyi söylerken mein'ın sade yalın olduğunu görüyoruz. Hiçbir ek almamış. Çünkü Schlüssel'in artikeli der. Ama das ist meine Zeitung'da meine sonuna eki almış, e eki almış. Bu benim gazetem. Çünkü Zeitung'un artikeli die olduğu için e ekini almış meine. Sonunda ung olan kelimelerin de yüzde doksan artikelleri zaten die'dir. Bunu da söylemiş olalım. Yine ikinci hali akusatif, ismin ikinci hali wem Fall. Akusatif Türkçe olarak ismin i halidir. Direkt nesne akusatif ile kullanılır. Eylemin etkilediği öğedir. Akusatif nereye, wohin sorusuna cevap verir. Türkçe'ye de ek olarak kullanılırken Almanca'da artikel değişikliğiyle kullanılır. Hemen bakalım artikellere. Nominatifde artikellerimiz der, die, das'tı. Bunu görmüştük. Ama akusatifde artikellerimizin der'nın den'e dönüştüğünü görüyoruz. Die, das olduğu gibi kalıyor. Yine biz elmayı yiyorum demek istersek ismin i halinde söylememiz gerekir. Elma, der Apfel, yemek, essen. Bunları birleştirirsek ich esse den Apfel. Ich esse den Apfel dememiz lazım bunu ismin i halinde söylememiz için. De, elmanın artikeli der olduğu için artikeli den'e dönüştüğü cümle e, kurduğumuzda. Yine sahip olmak haben, yani nesne alan e, bir fiildir haben'da. Bunu da akusatifle kullanılırız. Hemen örnek cümleye bakarsak ich habe einen Apfel olduğunu görürüz. Evet, ismin üçüncü hali dativ, E A halidir. Wem Fall olarak da kullanılır. Dativ Türkçedeki ismin E A halidir. Eylemin kime yapıldığını belirtir. Artikel değişikliğiyle elde edilir. Dativ nerede yani wo sorusuna cevap verir. Hemen tablomuzu inceleyelim. Nominatifde artikellerin der, die, das, die olduğunu gördük. Akusatifde ise bunun den, die, das, die olarak değiştiğini gördük. Dativde ise şimdi farklı bir form aldığını göreceğiz. Dem, der, dem, den olduğunu gördük. Akuzatifde sadece der artikeli değişirken dativde ise hepsinde değişiklik olduğunu gördük. Çoğul haldeki die artikeli ise den oldu. Yani ismin çoğul halinin sonuna en eklenir. Eğer ismin çoğulu en ile bitiyorsa ekstradan bir en eklememize yine gerek yoktur.
Burada da farklı kelimeler var. Akuzatif ve datif e, halinde kullanılmış. Hemen tablomuza bakalım. Tekil ve çoğul şeklinde bir tablomuz var. Nominatifde tekil mein Freund, akuzatifde meinen Freund'e dönüşmüş. Datifde ise meinem Freund olmuş. Çoğulda ise meine Freunde, meine Freunde, meinen Freunde olarak değişiklik göstermiş. Yine Katze, kedi. Kediyi dersek akuzatif olur. Biz akuzatifde e, kediyi dersek bunu e, nasıl söyleriz akuzatifde? Den Katze deriz. Ama biz bunu datifde söyleyecek olursak der Katze, kediye deriz. Den Freund, arkadaş, akuzatif. Die Freunde, arkadaşları, akuzatif, plural. Dem Freund, arkadaşa, datif. Den Freunden, plural, arkadaşlar şeklinde artikellerin değiştiğini gördük. Yine konuyu tekrardan şöyle bir e, özetleyecek olursak Almanca'da ismin dört hali yapılırken iki türlü değişim olduğunu görürüz. Artikelde yapılan değişim, yani nominativ der, die, das, akuzatif den, die, das, dativ dem, der, dem, genitiv des, der, des olduğunu görürüz. İsmin kendisinde yapılan değişim, bunlar da şu şekilde singular yapıda burada ele aldık. Nominativ der Student hiçbir ek almamış yalın halde. Akuzatif den Studenten olarak sonuna en almış. Dativ dem Studenten olmuş. Hem artikeli akuzatif ve datifde hem artikeli hem de ismin sonundaki ekin değiştiğini görüyoruz. Genitivde de aynı şekilde des Studenten olarak değişmiş. Bu adı geçen değişim ismin bazı hallerde sonuna almış olduğu en deklinasyon ekleridir. Bu çok farklı bir konu. Bunu ilerleyen videolarda yine ele almış olacağız. Evet, nominatif yalın durum dedik wer was yani kim ne sorularına cevap verir. Akusatif i hali belirtme durumu, wen was kimi neyi sorularına cevap verir. Dativ e hali yani belirtme durumu, wo wem nerede kime sorularına cevap verir. Bunu da gördük. Şimdi dördüncü hali ismin genitife bir bakalım. Bu da wessen Fall olarak söylenir Almanca'da. Genitivde artikeli der ya da das olan artikellerin yine des'e dönüştüğünü, kelimelerin sonuna s geldiğini görürüz. Die artikeli ise der'e dönüşmektedir. Cümlede genitivi bulmak için özneye wessen diye sorarız. Yani kimin diye sorarız. Eğer özne soruya cevap veriyorsa cümlenin ilgili bölümü genitivdir. Hemen örneklerimizle bunlara bakalım.
Das ist ein Auto. Bu bir arabadır. Das Auto gehört meinem Vater. Araba babama aittir. Burada meinem Vater'ın dativ olduğunu görmüşsünüzdür. Das ist das Auto meines Vaters. Bu babamın arabasıdır. Bunu söylemek için ne yaptık? Meines sonuna s aldı. Vaters yine sonuna s aldı. Genitiv deklinasyonuna uğradı. Evet. Farklı örneklerimiz de var. Aşağıda onlara da bakalım. Das ist das Heft eines Studenten. Bu bir öğrencinin defteridir. Eines Studenten genitiv deklinasyonuna uğradı. Die Mutter des Kindes ist krank. Çocuğun annesi hasta. Yine des Kindes'in deklinasyona uğradığını gördük genitivin. Die Polizei sucht den Sohn der Frau. Polis kadının oğlunu arıyor. Burada da der Frau'nun e, genitiv deklinasyona uğradığını gördük. Er mietet die Wohnung eines Freundes. Arkadaşının evini kiralıyor diye yine farklı bir örnekte gördük. Şimdi birazcık verblere bakalım. Hangileri akuzatif, hangileri datif, onların üzerinde konuşalım. Fragen Türkçe'de datif ile kullanılmasına rağmen ona sordum. Almanca'da akuzatif ile kullanılır. Ich frage den Lehrer. Yani öğretmeni soruyorum gibi gözükse de öğretmene soruyorum anlamındadır. Haben Türkçe'de yine datif ile kullanılır ama Almanca'da akuzatif ile kullanılması gereklidir. Wir haben einen Hund. Bir köpeğe sahibiz. Heiraten evlenmek fiili akuzatif ile kullanılır yine. Brauchen ihtiyaç duymak ve anrufen telefon etmek. Bunlar da Türkçe'de datif ile kullanılmasına rağmen Almanca'da akuzatif ile kullanılan önemli fiillerden. Folgen takip etmek ve gratulieren tebrik etmek ise tam tersi Türkçe'de akuzatif ile kullanılırken Almanca'da datif ile kullanılır. Bunlar biraz karışık olsa da kullandıkça zamanla dilimize oturulacak, oturacak olan fiiller. Evet, örneklere bakalım. Helfen yardım etmek, yani bunun e, datifle kullanıldığını biliyoruz. Ich helfe meinem Vater. Babama yardım ediyorum. Babanın artikeli der olduğu için dem'e dönüştü. Yani datif alan bir fiil olduğunu söylemiştik. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Sizler de öğrendiğiniz e, verblerle, akuzatif, datif verblerle cümle kurarak yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.